Umre'den geliyoruz. Çok güzel vakit geçirdik. Rabbim inşallah her kişiye nasip etsin.
Ne kadar kaldık orada?
yirmi gün kaldık. Vallahi şu anda çok üzünlüyüm bıraktığımız için. Yani oranın güzellikleri anlatılmaz, sadece yaşanır. Çok güzel. En kısa zamanda inşallah ikinci umremize gideceğiz. Oraya gidince burayı pek e, hatırlamadık. Ama şu anda tabii ki çocuklarım var, gelinlerim var, torunlarım var. Hısım akraba, konu komşu. Her şeyi çok özledik. Her şeye duyun yoruklar e, besliyoruz. İnşallah Rabbim onlara da nasip eder. Dualarımız hepiniz için.
Umrecilerimizle beraber güzel mekanlarda buluştuk. Hem memleketimiz için, Edirne'miz için güzel dualarda bulunduk. Ee, Rabbim gitmeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda gitmeyi nasip etsin. Giden kardeşlerimize de yaptıkları ibadetleri kabul eylesin inşallah. Ayın otuz birinde gittik Mekke'ye. Oradan Medine'ye geçtik. Dolu dolu çok güzel e, ibadetlerimizi yaptık. Çok güzel geçti. Ayrı bir, çok güzel bir duygu. E, anlatılmaz, sadece yaşanır. Öyle söyleyeyim. Mehmet.
Hadi
O neler hissetmiyorum ki. Her şeyi hissediyorum. Bıraktık geldik. Çok güzel.
Nasıl geçti orada? Neler yaptınız?
Çok güzel yaptık. Neler yapmadık. İbadetlerimizi yaptık. Dualarımızı yaptık. Gece gündüzümüzü hiç yoktu. Yatamadık. Çok güzel geçti. Hadi sen de hakkını sen de helal et. Hadi güle güle.